Hindistan'ın Uttar Pradesh eyaletindeki bir mahkeme din değiştirme karşıtı yasa gereği tutuklanan on bir Hristiyanın serbest bırakılmasına karar verdi.
Hindistan'ın Uttar Pradesh eyaletindeki bir mahkeme din değiştirme karşıtı yasa gereği tutuklanan on bir Hristiyanın serbest bırakılmasına karar verdi. on yedi Temmuz'da Uttar Pradesh eyaletinin kuzeyindeki Pastör Babu Ram ve diğer on kişi kefaletle serbest bırakıldı. İnanlılar aşırı milliyetçi grup Bajrang Dal'ın şikayetleri üzerine dokuz Temmuz'da tutuklanmıştı. Öfkeli grup dua toplantısına zorla girerek pastörü ve cemaat üyelerini din değiştirmekle suçladı. Aşırılık yanlıları polisi arayarak pastörü ve ibadet hizmetine katılanları gözaltına aldırdı. Kilise liderleri polisi radikal grupların tarafında olmakla ve din değiştirme karşıtı yasa kapsamında Hristiyanlara karşı asılsız iddialarda bulunmakla suçluyor. Yasaya göre polisin din değiştirme vakasını ancak mağdurdan ya da yakın bir akrabasından gelen şikayet üzerine değerlendirmesi gerekiyor. Yeni Delhi merkezli bir insan hakları grubu olan Birleşik Hristiyan Forumu, Uttar Pradesh eyaletinde son altı ayda Hristiyanlara yönelik yüz elli beş şiddet olayının yaşandığını bildirdi. Raporda çoğu olayda polisin failler hakkında dava bile açmadığı açıklandı.